Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Candaş var. Candaş hoş geldin.
Hoş bulduk biraderim için. Zenciler.
Bak şurada bayağı taş var. Oğlum böyle çok iyiymiş lan. Kaç benzinimiz kaldı ya?
Çok. Şurası ne lan?
Neresi? Ne lan?
Önündeki yer.
Aa. Aa bizim şey lan.
Aa, askeri sandığın yeri. Askeri tünelin yeri lan burası.
Değil lan. Bizim o geçen serverdaki yer var ya, orası.
Oğlum burada o zaman askeri tünel niye yok ya?
İşte askeri tüneli yok oğlum. Bizim geçenki şeyin orası diyorum ya. Adam ev var lan orada.
Ha?
Ev var orada.
Aa, evet.
Girmemiz yok mu?
Var. Geldik.
Oha lan.
Oğlum ben şeye gitmek istiyorum şu an. Havalan, havaalanı askeri sandık açmaya.
Şu düz alana park et lan. Küreye gitmek istiyorum Candaş şu anda.
Gidelim mi?
Sonra.
Tamam.
Bence. Hadi lan indir bizi.
Dur oğlum yavaş yavaş şekil olsun. <laughs>
Aman be. Kükürt kasıyorum Candaş.
Ben dirili alayım da. Hani oğlum on şey basıyordun.
Ne? Bastım oğlum.
on tane. Hani nerede de?
Eve bıraktım.
Ha, tamam. Ben ne kasacağım? Taş mı?
Hayır, kükürt kasıyorum. Sen git taş kas.
Nereden alacağım ben taşları? Neyse.
Ha?
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Bye bye. Oğlum kükürt de her tarafta var ha. Geçen şeyde bana eziyet oldu. Taşları ben topladım.
Ya. Ha? Bir daha söyle.
Tak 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 tak. Geçen sefer bana eziyet oldu diyorum.
Böyle
Taşlar bir sürü bir türlü bulamadım.
Ben full taş kasıyorum. Sen ne kasacaksın?
Kükürt kükürt.
Demir kastın mı?
Ne kastın mı?
Demir.
Kasmadım.
Kassam mı acaba diye düşünüyorum şu an. Neyse.
Ya sen bir full taş kas lan. Sonra gider geliriz tekrar.
Bir full taşla eve geliriz bir daha geliriz.
Nasılsa bir şey söyleyeyim mi? Harbiden gider geliriz.
Helikopterle beş dakika bile sürmüyor gidip gelmek. Tekneyle olsa var ya yüz saat önce gider. Değil mi?
Aynen. Tekne gibi üç saatte gidip gelmiyor.
Burada da sülfür var ha bir sürü. Haberin olsun.
Vardır oğlum, ben buradakileri bir bitireyim, oraya da gelirim zaten. Toplaması sıkıntı olacak. Daha iki buçuk K anca kasabildim düşün yani, o kadar sülfüre rağmen. O yarım kalan sülfürü almak <laughs> istiyorum.
Ondan beş yüz tane falan çıkarım.
Candaş. Arkandayım bak.
Neredesin lan, göremiyorum.
Bak şu an arkandayım.
Arkama bakıyorum, yoksun oğlum.
İşte yokum oğlum. <laughs> Bak şu anda arkandayım.
Dur ben seni bir göreyim de ateş edeyim sana. Onu diyorum.
Yürü git lan. En sevdiğim iş ya. Drill'li maden kasmacalar.
Ziya.
Söyle.
Ziya.
Ne lan ne?
Ne oldu oğlum, bir çıktın girdin.
Nereye lan?
Discord'a çıktın girdin.
Allah Allah.
Discord'da komple kapandı hatta. Ben elektriğin gitti sandım.
Oha. Ne alaka lan? Sen beni yiyorsun oğlum. Oğlum burada yarım kalan metaller falan var ya. Sen bence kapını kapat Candaş.
Sıçacağım şimdi içeri gidip. Sanki sağır bir millet var içeride. Aa.
Da da dam dam.
<laughs> Allah'ım sabır ver ya.
Oğlum kapını niye kapatmıyorsun lan?
Ya dur şu an kalkam. Bir A F K kalıp geliyorum ben iki dakika.
Tamam. Seksi buradan çıkar.
dört K taş var yanımda. Anca dört tane buldum taş ya. Hiç taş yok, bırakmamışım. Bir sürü sülfür var, bir taş yok.
<laughs>
Aa şey var lan burada Ziya.
Ne?
Hmm, evin içinde şey vardı ya. Onarım tezgahı gideriz. Onarım basarız onları tekrar var.
Onarım tezgahı yok. Yok.
Yıktık değil mi?
Evet.
Hepsini yok ettik.
İki seviye Allah'tan yıkamadık da.
Oh. üç seviye lan değil mi? Aa iki seviye.
İki seviye oğlum, ne üç seviyesi?
Geliyorum.
Ben de o taraflara doğru geliyorum kükürt almaya. Şu an bende beş K var. Kükürt. beş K. Havaalanının dibindeyiz lan yalnız. Aa, su arıtmaya harbiden kutu bıraktı. Burada taş var lan aslında. Sen çok uzaklarda arıyorsun sadece. Gerçi ben de çok uzaklarda aradıydım. Aa, tepede gördüm lan. Hedef görüldü. Tı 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 tı. Candaş. Lan oğlum. Candaş.
Oha, üç tane buldum. Bir an göremeyeceğim dedim de. Tam göremiyorum harbiden. Kör oldu. altı K ancak kasabildim ya. Ah, lan saklanmış. Baba baba.
Geldim.
Hoş geldin.
Aa, babanın
Çocuklar duymasın bir daha başlayacakmış lan.
nasıl? Yeni bölümleriyle mi?
He. Ha, eski bölümleriyle.
O bir ara yeni bölüm veriyordu.
Allah Allah.
Ha.
Bak arada taş buluyorum he. Sen görme bunları.
Alıyor musun taş?
Hayır. Ha, alayım lan hadi. Sana veririm sonra.
Al sonra bana verirsin. Evde de var birkaç k taş ha. Onları da alayım.
Al. Sonra seni bulunca veririm.
Dur evdekileri bırakayım şimdi. Neredesin oğlum? Nereye gittin oğlum sen?
Dağlara taşlara.
Kaç k taş buldun?
Bir.
Ne çok varmış.
İki. Oğlum. Kaç tane kükürtüm oldu biliyor musun? altı K.
Kaç tane? Daha burada bir sürü var. Niye gittin almadan bunları?
Neyleri lan? Kükürtleri mi?
Gel dön dön geri, evet.
Oho.
Oğlum evi çoğaltmayalım ya. Evi yükseltmeyelim ha. Ne dersin? Yani fake falan atmaya gerek yok.
Niye?
Eve kullanalım taşları başka neden?
Gerçi doğru ya. Bulamıyorlar değil mi bizim evi?
Evet kimse yok zaten. Taş kasmıyoruz o zaman. Yani metal kasalım. Ya da biraz kasalım ya.
Taşı biraz kasalım bence. Ayı var.
Ben buradaki sülfürleri de alıyorum o zaman ya sana veririm. <laughs> Ya. Sana sıkayım mı lan?
Ölmüyor lan. Aa, bitti, mermim bitti. Ayı ölmedi ya la.
Mermi mi? Ya burada sülfür var. O taşı bana sal.
Ratatouille ta
O taşı bana sal. Arkamda sülfür var benim arkamda. Al bunları da. H Q'ları alıyor musun?
at, at ya. O bayağı varmış lan burada. Metalleri niye bana verdin lan?
Alıyorum alıyorum ben de.
Sen metalleri alsana bir de.
İşte öyle yapma Candaş.
Öyle yapmıyorum zaten ama kendi oluyor.
Hayır bak izle izle.
Ayı seni kovalıyor.
Ananı satayım.
<laughs> Dur dur vurma vurma. Vurma dur. Öldün mü?
Öldü.
Senin götünü sikeyim.
Tövbe estağfurullah.
Alayım şunu da bari şey yaparım. Yakıt.
Doğru lan, mantıklı. Ayıdan güzel çıkar. Bak izle şimdi, bekle. İzleyince söyle.
Eşyaları atıyorum.
At at. İzle. Bak.
Ses yapmadı. Ses yapmadı.
Anladın mı?
Bak böyle işte.
Aynen.
Aa yukarıda da var lan kükürt. Ben yukarıdakileri alayım, sen aşağıdakileri al.
Ver la ver. Ya oğlum kükürtleri bana sal.
Al. üç yüz tane.
Eyvallah.
Burada demir var, ben bunları alayım.
Ay bir de döndü intikam almaya ya. Psikopat mıdır nedir?
Ne?
Ayı döndü intikam almaya diyor.
Hayır mı?
Ayı intikam almak için döndü.
Ha.
Metalleri alsan metallere.
Öyle yapıyorum.
Kaç kat taş topladın lan?
Taş mı? bir, iki, üç, dört, beş K.
Azmış.
Daha topluyorum dur lan. Daha evde de var birazcık buradaki metal evde.
Yani.
Şu tekneye doğru olan kısımlarda da vardı bir sürü taş. Aldık mı onları? Yok. Sürü de vardı orada.
Evet. Oğlum bence bir şey söyleyeyim mi? Biz burayla yetiniriz lan.
Gelsene biz bir oraya gidelim. Gel gel. Gel benim olduğum yere gel.
Oğlum ya sal şurada bir alala gidelim ya.
Burada kükürt var burada bir sürü.
Tamam geliyorum.
Hatırlamıyor musun? Teknede indik, üç kükürtlere bak dedik.
Evet evet. Hatırladım şimdi.
Lan git oraya.
Benim yarı canı kaldı her şeyin.
Benimki de. Burada bak. H Q'ları almıyorduk değil mi?
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş K'da şey aldım metal. Bak burada var kükürt. üç dört tane görüyorum. Şurada ev var, bunu.
Nerede lan?
Buna gidelim. Benim olduğum yerde.
Sana gelirken bir tane rastlamadım lan.
Şuradaki eve gelelim patlatmaya.
Girelim. Aa gördüm.
Aşağıda var. Bak burada da var benim olduğum yerde.
Hangi evi patlatacağız şimdi?
Şurada.
Şuradaki büyük evi mi patlatacağız yoksa? Bir şey söyleyeyim mi?
Bunu.
Bu kükürtleri bir tur eve götürüp e, şey yapalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Zevk.
Söyle.
Hangisini patlatacağımızı buldum.
Hangisi?
Bize bir tane adam ev verdi yani. O Türk adam.
Ha.
Onun yanında da bir tane şey vardı. Base vardı.
Burada taş var ha.
Onun yanında base vardı.
Ha.
Şey base.
Anladım.
Surlu base vardı. Hani altında suyun altında, suya yakın olan.
Aha.
Onu patlatalım.
Diyorsun.
O base'e girelim direkt. Surlu base'e.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an ikimiz de kükürt kasalım sadece.
Bak burada aşağı tam altında da kükürt var.
İkimiz de sadece kükürt kasalım Candaş. Ayrılalım kollara.
Tamam, ben bu kadar yeter o zaman benim. Ben şimdi alıyorum kükürt.
Aynen aynen. Al kükürtleri, biz ayrılalım şimdi. Böyle daha verimli olur.
Var mı yolda metal görürsem alırım.
Aynen, al metal görürsen. Genel çoğunluğun kükürt olsun.
Şu an gördüm.
Al metalleri benden. Geç metal alacağım ya sen. Kalsın bende.
Taş var mı yanında? Yok.
Yok.
İyi. Direkt o dediğim o o on yedideki o on sekizin orada bir base vardı. Surlu. Direkt ona girelim. Surlu base'e.
Bence surlu base'i sallamayalım da. Şurada hani fake atılan base var ya. Ona bir girebiliriz bence.
Surlu base çok karlı bu iş bir arada. Ben sana söyleyeyim. İçi çok fena taş dolu olabilir. Ya da başka bir şey.
Yani aslında gireriz lan. Bir şey söyleyeyim, bu kadar öyle bir roket basarım ki Candaş. Öf yani.
Ben sana söyleyeyim. Çok var. Sülfür çok bulduk burada bu arada.
Oğlum ben de şimdiden on K oldu lan. on bir K olmuş.
Ney?
Sülfür.
Çok iyi.
on bir K demek beş K.
Sen evin oradakinin hepsini aldın mı? Hani yedi on tane falan görüyorduk.
Evet evet.
Ben hiç bulamıyorum şu an. Hepsini aldın çünkü.
Oğlum şeye doğru git. O derenin o taraflara aşağılara falan bak.
Ben gidiyorum.
Ama dereden geçme. Üstünden geçebilirsin istersen.
Neden? Dereden geçmem. Soğuk. Donarız vallahi.
Tı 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 tı. Şimdi hani lan?
Drop atacak lan.
Aa gördüm. Every day. Aslında şuradan gitsem olur ya. Lan drop üstümüze atmasın.
Atsın daha işte. Ne güzel.
Hiç atsın lan. Bu kadar mera, bu kadar mera.
Gerçi drop'a mı ihtiyacımız var sanki?
Çerçin atı çerçe.
Drop'a ihtiyacımız yok ki oğlum.
Çerçin atı çerçe. Hemen iki tane böyle şey yaptım. Atarız belki.
Şimdi drop'a ihtiyacımız yok ki oğlum bizim.
İyi tamam be.
Attı bu arada.
<laughs> Havada kapmamız yok mu?
<laughs> Yok. O kadar şey yapamayız oğlum.
Var var.
Benzin yetmez.
Kaparız kaparız.
Yakıt yetmez o kadar.
Niye lan? Ne kadar yakıtımız var ya?
üç yüz yirmi yedi.
Yeter lan.
<laughs>
Biraz aşağı insin alırız biz onu.
Ya gerek yok ya ya. Üf, boş boş uğraşacağım.
Oğlum sen yavaştan eve gelirsin. Ben yavaştan eve gelirim. Koy.
Birader bir şey söyleyeyim ben sana. Ne gerek var?
Bence gerek var be.
Ne için alacağız? Bir şey mi? Biz pantolon bulmak için mi?
Vallahi kendimi tatmin etmek için diyorum ya.
İçinden, içinden pompiş.
C dört M dört çıkar lan belki. Belki Satchel çıkar içinden.
Bunlar C D çıkmıyor.
Evet, Satchel çıkacak belki de. Roket de çıkabiliyor.
Çık çık. Bir tane çıksa çıksa bir tane seç.
E çıksın birader, ne güzel.
Bir tane kar mı?
Evet. Hadi hadi.
Ben biraz daha insin, ben biraz kasılıyorum. Gidiyor ha, ben sana söyleyeyim.
Evet evet. Bir tık fırlat. Yo, havalanın üstünde lan. Te- terk edilmiş süpermarkete doğru attı onu.
Havaalanı mı? Mal mısın oğlum? Hayır oğlum.
Evet oğlum.
N sekiz kısımlarına falan inecek o.
Terk edilmiş süpermarket. Haydut kampı belki. Hadi yavaştan kayalım mı?
Ben burada çok loot, şey, loot buldum <laughs> diyordum. Şey buldum.
Benzin senin üstünde mi?
Eşyalık buldum. Hepsi bende.
Hadi gel hadi gel yavaştan kayalım hadi.
Dur daha iniyor.
Oğlum hadi lan hadi. Sen gelene kadar zaten anca inecek Candaş hadi.
Geliyor. Geliyorum.
Evin içindeki taşları falan alıyorum ben.
Alma oğlum. Hiçbir şey alma yanına.
Niye lan?
Eve mi gideceğiz ilk önce?
Evet oradan bir eve kayarız sonra.
Ha, eve mi gideceğiz? Ben direkt alıp ondan sonra eve götüreceğiz onları.
Aha.
Sonra buraya gelip alacağız diye.
Yok yok eve gideriz direkt. Kahve kutu kaskını alıyorum buradaki. Oo burada bayağı bir şey bırakmışız lan biz. Ben en azından. Dur. Üç.
bir, iki, üç. Bak bak ya sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz K taş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi K metal. Hatta sekiz. bir, bir iki yüzde sülfür. <laughs> Oğlum bence yetişemeyeceğiz az ya.
Yetişiriz.
Şey yapalım.
Ne?
Buraya bırakalım. Drop'u alalım. Sonra bir daha buraya gelelim. Ha?
Eve gitmeyeceğiz oğlum ilk önce. Drop'u alacağız zaten. Zaten.
Tamam, eşyaları buraya bırakacağız.
Ha, bırak bırak. Şöyle bıraktım.
Geldim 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 geldim.
Drop düştü.
Düştü mü?
Düşüyor. Çok uzaktasın, çok uzaktasın. Bakıyorum şu an tam. Ya harbiden buralara iniyor. Haydut kampının ortasına inecek.
Hadi lan.
Harbiden.
Geliyorum geldim geldim. Hadi lan çabuk koş adam. Alırız bu arada, iner alırız, bir şey olmaz.
Evet evet sıkıntı yok.
Ya adam gelmez. Gelmez gerçi.
Ben bekliyorum seni Candaş.
Bilmiyorum, gelebilir çünkü. Nerede bekliyorum? Minikopterde mi?
Evet evet oturdum bekliyorum Candaş.
Üstüm dolu benim, dağını bırakacağım ya.
Ya salla salla, benim üstümde dolu değil.
Hemen
Ben alacağım.
ilk sandığa, ilk sandığa bırakacağım. Ya düşeriz düşeriz bir şey oluruz ya. Bırak salla şimdi ya. Şuraya ilk sandığa sallıyorum hepsini işte burada.
Ya düşmeyiz Candaş. O kadar da yaparsan ya döverim seni. yedi yüz elli burada bayıldık buna.
Nerede lan helikopter?
Burada burada yürü yürü. Düştü. No. Sakın o kadar yakında falan gireyim deme. Sen gerçi heyecandan direkt düşürürsün de. Neyse.
Nerede lan?
Bak işaretledim. Oraya doğru gideceğim. Göreceğiz Candaş, göreceğiz. Biraz aşağıdan gitseydin lan, hızlı hızlı git böyle. Lan hızlı hızlı git diyorum, aşağıdan geliyorsun iyice.
Ha drop orada lan, aşağıda görmüyor musun?
Ha gördüm. Dedim oğlum yakın atıyor diye.
Bu muydu lan?
Evet evet bu. Dedim oğlum bak işaretledim yerde.
Allah Allah. Ne kadar yakına gelmiş. Adamlar uyuyor ileride.
Evet bayağı. Ne?
Adam uyuyor.
Görmedim.
Bekle ileride.
N P C var.
N P C'nin önünde görmüyor musun? Su şeyinin yanında. Atla hadi atla atla al. Ben inmeyeyim boşuna. Yamuk burası.
Tamam inme inme.
Kalkarken sıkıntı olur.
Seçil çıktı kardeşim.
Ah. İn. At, gel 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 gel.
Lan hadi lan.
Bin bin bin.
Lan hadi. Bindim. Devam et.
Bak adamlar uyuyor, gördün mü?
He. Ya iki tane çıplak adam ya.
Aha askeri sandık alacak mı?
Sal nerede lan?
Bak marketin üstünde.
İyi lan götür bakayım. Düşme de.
Düşmem oğlum, sürmeyi biliyorum. Sadece
Bu minikoptere bir şey söyleyeceğim.
daha bayağıdır sürmüyoruz ya.
Bu minikoptere sabah gidip şey falan basmam lazım benim. Biraz in bakayım.
Salaksın ki.
Baş.
Küreye gidelim abi.
O kadar yer yok üstümde ama neyse.
Bende var.
Ha, go.
Küre nerede?
Bak ne çıktı.
Bu mu çıktı?
Ha, bir de iki tane de C dört çıktı. Bir de sekiz tane patlayıcı tüfek mermisi çıktı.
Küre nerede oğlum?
Ne bileyim oğlum. Dur işaretliyorum, bekle. İşaretledim.
İşaret de gözükmüyor.
Önünde
Ha, küre orada ileride.
küreyi gördü direkt ya.
Bu ne lan? Bir ses çıkıyor bam gibi.
Ha.
Aşağıda surlu ev var, hem de elektrik döşenmiş.
Nerede lan?
Haydut kampının yanında bak.
Nerede lan? Ha gördüm.
Geçici üstünden geçiyor.
Aa önümüzdeki altımızdaki evlere bak. O kutumun dibine kaç tane ev yapmışlar psikopatlar.
Salıyor. Oğlum onlar yapmaları sıkıntı biliyor musun aslında? Yani yapılmaz öyle bir evler.
Niye lan? Dört tane görüyorum Candaş.
Sakat oluyor.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi bakayım, hadi bakayım koçum, hadi. Beni atlatacak pozisyona getir. Sakın inme, sakın inme.
Atla çabuk. Atla. Hala bakıyor ya.
Koş. Tamam, devam et.
Hızlı ol.
Ee, son alan oğlum oğlum. Oyun G G. Gel bakayım neredesin? Go.
O ne lan? Ateş yanıyor orada.
Bir şey, bir şey patlamış lan orada. Sonsuz ateş mi lan o? Yok.
<laughs> Adam var. Önünde iki tane.
Görmüyorum.
Bak bak evde evde base'de. Ortadaki base'de. Üç tane var ya ortada rafinerli base'de patlamış.
Görmüyorum.
Gitti içeri girdi şu an.
Ha bizi görünce. Neyse, devam et. O adamın evini bulduk ya. Neyse beyler bayanlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.